Hepinize sevgiler, saygılar dostlar. Evet, bu kısa videomuzda sizlere Revoshift vites arttırıcısının e, vites teli ve kablosunun değişimini göstereceğim. Çok basit bir işlem dostlar ama bilmenizde fayda var. Bilmeyeniniz vardır diye düşündüm. Sonuçta fazla bilgiden zarar gelmez. Görmüş olduğunuz gibi elimizde Shimano'nun Revoshift vites arttırıcısı var. yedili sistem. Ee, vites teli ve kablosunun değişiminin geldiğini nasıl anlarız arkadaşlar? Ben size onu göstereyim ilk önce. Evet, e, vites teli ve kablosu ne zaman değişir arkadaşlar? Yani tel değiştiriyorsak zaten otomatikman kabloyu değiştirmenin de faydası var. E, vitesimizi boşa alıyoruz. Yani ben jantı çıkardım tabii ki. Şu şekilde kabloyu çıkarıyoruz arkadaşlar. Yani bu yaptığım işlemi tekrarlıyorum. Büyük ihtimal soracaklar, soracaksınızdır sonra. Yani vitesi şöyle yaptığım zaman zaten tel boşa çıkıyor gördüğünüz gibi. Kabloyu çıkarıyorum. Arkadaşlar şu arka alt kablo var ya, onu elinize alıyorsunuz. Şöyle bir gezdiriyorsunuz. Zaten hissedersiniz, zaten takıntılı gidiyor yani biraz. Vites kablosu telde takıntılı ilerliyor. Yani şunun çok serbest girip çıkması lazım, öyle diyeyim yani. Bu şekilde. Yani şu an hissediyorum ki e, sanki içerisinde kum tanecikleri var ve pislik var gibi. Vites kablosu ölmüş gibi bir his veriyor elime. Yani bu demek oluyor ki vites teli ve kablosunun değişmesi gerekiyor. Yani senede şöyle diyeyim iki kez en az. Eğer kuru havalarda biniyorsanız senede bir, bir kere. Sürekli yağmurlu, çamurlu yerde biniyorsanız daha sık değiştirme e, gerekiyor vites teli ve kablosunu. Bu e, masrafı fazla olmayan bir işlem. Evet, hemen e, sökme işlemine başlayalım ilk önce. E, biliyorsunuz e, vites telini sökerken ilk önce nereden başlıyoruz? Tabii ki e, doğal olarak e, vites attırıcısından başlıyoruz. Evet, uzun zaman oldu bu arada video çekmeyeli. Yavaş yavaş başlıyoruz videolara dostlar. Evet, beşli alyan benim buradaki vites Tourney T X Shimano'nun beşli alyanlı ama bazı e, viteslerde alyan değil de burada somun ve vida tarzında e, şey var. Onu da anahtarla artık dokuzlu anahtar genelde. Normalde onu açıyorsunuz. Şu şekilde gevşet söktüm. Vites telini ben başlığı kesiyorum. Yani istediğiniz gibi çıkarabilirsiniz çünkü çöp olacak yani vites teli.
Kabloyu çıkarıyorum. Bakınız gördüğünüz olduğunuz şu kablo başlıkları var ya arkadaşlar, tavsiye ederim. Eğer vites teli ve e, kablosu değiştirirseniz şu başlıkları da değiştirmenizde fayda var. Çünkü başlıkların şurası e, görmüş olduğunuz yani uç kısımları e, zamanla yıpranıyor. Sonra e, kırılma ihtimali daha yüksek oluyor. Evet, bu şekilde çıkarıyoruz. Evet, şimdi e, vites attırıcısının yani e, kolun oraya geldik. E, bazı e, vites attırıcı kollarında yani öyle diyeyim, e, shiftlerde yani öyle diyeyim, Revo shiftlerde vida vardır arkadaşlar. Vida aracılığıyla söküyorsunuz şu dış kapağı. Çünkü teli çıkartmamız için dış kapağı, üst kapağı çıkartmamız gerekiyor. E, bunda da bu Revo Shift'te de sadece şurada bir tırnak var. O tırnağı ince bir şu şekilde bir parçayla veya tel yardımıyla tırnağı yerinden çıkartıp kapağı sökebiliyorsunuz. Çok dikkat edin. Bakınız, çıt diye ses geldi. Tırnak yerinden çıktı ve kapak çıkmış oluyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Ve e, şurada videoda görünüyor mu bilmiyorum. Evet, görünüyor. Vites, bu arada vites telini çıkartırken en düşüğü alıyoruz dostlar. E, vites tel başlığı burada gördüğünüz gibi. Şu şekilde buradan aynı şekilde bu tel yardımıyla veya herhangi bir tornavida olabilir. Başlığı yerinden çıkarıyorum ve teli boşa alıyorum. Bilmiyorum videoda görünüyor mu dostlar? Şu telin, telin şurası mesela e, paslanmış. Yani telin kayganlığı gitmiş. Yani vites teli olsun, fren teli olsun arkadaşlar. E, dışarısında özel kaplama var. E, o kayganlık gitmiş. Tabii ki kayganlık gidince ne olacak? Paslı tel vites kablosunun içerisinde rahat hareket etmeyeceği için vitesiniz e, kötü çalışacaktır. Evet, bu çöp. Kablomuzu da aynı şekilde söküyoruz. Dediğim gibi başlıkları değiştireceğim ben. Eğer sizin başlıklarınız e, metalsa, metal başlıksa değiştirmeyebilirsiniz. Ama plastikse e, mutlaka değiştirin. Evet, hemen şöyle yapayım ben size. Ortadaki kabloyu da çıkarıp değiştiriyorum arkadaşlar.
Evet, e, kablo fren vites kablosu olarak ben Shimano'nun kablosunu kullanıyorum. Aynı şekilde beyaz Shimano kablo takacağım. E, eski vites kablosunu örnek alıyorum. Bu şekilde. Ve ona göre ölçümünü yapıp kesiyorum. Vites kablosu keserken özel yan keskiye ihtiyacınız olacak. Normal yan keskiyle arkadaşlar kesemeyebilirsiniz. Ee, yani şu tarz normal yan keskiyle vites kablosunu dağıtabilirsiniz. Bu şekilde hop kesiyoruz. Kabloyu kesince eğer şöyle için, içine bakıyorsunuz dostlar. Şu delik kapalıysa bunu aynı şekilde ince bir tel yardımına, iğne yardımına açıyorsunuz deliği. Burası sağlam, açık. Ee, tel başlığı olarak, kablo başlığı olarak özür diliyorum. Kablo başlığı olarak aynı şekilde Shimano'nun plastik kablo başlığını kullanıyorum. Elimizle takıyoruz. Herhangi bir alete gerek yok. Bu şekilde bastırıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bu kablo tamam. Diğer parçayı aynı şekilde kablo ölçümlerini yaparken eski tel başlıklarını çıkarıyorum. Bilmiyorum, videoda görüyorsunuzdur inşallah. Ee, paslanmış, görüyor musunuz? Yani burası böyleyse içi nasıl? Ee, bu videonun sonunda size şeyi de göstereyim. Ee, vites kablosunun içi. İçini de göstereyim. Yani merak edenleriniz vardır belki. Nasıl görünüyor? Evet, aynı şekilde kestikten sonra sivri bir şeyle, çubukla deliği hafiften genişletiyoruz. Yeni kablo başlıklarımızı takıyoruz. Dediğim gibi eğer metal, alüminyum kablo başlığıysa değiştirmenize gerek yok. Evet, bu parça da tamam. En son son bir parça kaldı. Bunu da değiştirelim. Aynı şekilde ölçümünü yaptım. Kestim. Genelde ben Shimano'nun e, vites ve fren kablosunu kullanıyorum. E, birçok marka var arkadaşlar ama sonuçta bizim Shimano bayimiz olduğu için yani O yüzden kullanmak zorundayız. Evet, e, kablolarımız şu şekilde. üç tane kablo. Bazı bisikletlerde bu üç kablo yok biliyorsunuz. Bazı bisikletlerde önden bir kablo gidiyor. Sonra vites teli alttan gidiyor. Bir de arkada kablo var. E, bunda da standart üç kablo üstten gittiği için. Hemen vites teli takıyoruz. Vites telim arkadaşlar, Shimano'nun vites telini kullanmıyorum. Niye diye sorarsanız bilmiyorum, çok hoşuma gitmiyor. Alligator diye bir firma var. Alligator firması. Size de göstereyim isterseniz kutusunu. Şu şekilde. Bunun e, vites telinde arkadaşlar varsa şeyi göstereyim. Bakınız İngilizcesi var. İnşallah görünür. Ee, otuz bir telli olanını kullanıyorum. Yani otuz bir telli ne demek? İnce olanı. Normal vites telleri biraz kalındır. Ama bu vites telinde, yani biliyorsunuz vites telleri nasıl yapıyor? Birçok telin bir araya gelmesiyle yapılıyor. Burada otuz bir tane tel var. Yani daha ince. Standarttan biraz daha ince. Standart şu an kaç telli hatırlayamayacağım. Bakmak lazım katalogdan. Ee, Bu otuz bir telli vites teli. Biraz daha ince. İnce olduğu için kablonun içinde daha rahat hareket ediyor ve daha iyi vites atımına e, nasıl diyeyim e, yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Aynı şekilde burada vites başlığının, telin başlığının gireceği yer var. Zaten başka türlü takamazsınız. Aynı şekilde telimizi buradan sokuyoruz. Başlığın yere oturmasını sağlıyoruz. Evet, güzelce oturdu. Revoshift'leri arkadaşlar e, sökünce bakın şurada kızak var. Kızak tarzında bir şey var. Telin geçtiği kızak. Dikkat edin, o kızağı kaybetmeyin. Çünkü sürekli e, yani kaybeden oluyor. Düşürüyorlar. Bakın bende bile düştü yani sürekli. O kızağı yerine takın. Evet, biraz Evet. Burada dişler var zaten. Dişleri geçtiği için eldiveni çıkarıyorum. Özür diliyorum, pek rahat olmadı eldivenle. Bu kızağı kaybetmiyorum arkadaşlar. Yani tekrardan söküyorum. Bakınız. Elle sökülüyor. Burada dişler var. O dişleri geçerek yerine takıyorsunuz kızağı. Yani kaybetmeyin. Kaybederseniz bu sefer e, vitesiniz çalışmayabilir. Çok kolay kaybedebilirsiniz. Ve kızağın üstünden vites telimiz geçiyor. Buradaki deliğine takıyorum. Bakın kızağın üstüne geçti. Şu şekilde bir deniyorum. Gayet güzel gerdiriyor. Bir taraftan tutuyorum elimle, bir taraftan vitesi attırıyorum. Burası tamamdır arkadaşlar. Sonra vites kablomuz ön taraf. Biliyorsunuz öndeki uzun kablo. Ee, vites telini yağlamayacağım arkadaşlar. Niye yağlamıyorum diye sorarsanız ee, Shimano'nun vites kablolarının içerisinde zaten bir silikon yağı vardır. Bu kablonun içerisinde yağ var. Bir de otuz bir telli e, vites teli kullandığım için, ince olduğu için hiç yağlamama gerek kalmıyor. Ya zaten teli kablonun içine sokarken hissediyorum yani yağ olduğunu. Evet, şu şekilde başlığı yerine geçiriyorsunuz. Sonra şu biliyorsunuz kadroda altta yeri var. Kabloyu oraya takıyorsunuz. Evet, şu şekilde düzeltelim biraz. Özür diliyorum, biraz rahat değil yani. Evet, kabloları ölçeyim hangisi nereye takılıyordu. Evet, bu kablo buraya takılıyordu. Aynı şekilde orta kablomuzu da takalım. Buradaki yuvasına oturtturuyorum. Buradaki yuvasına oturtturuyorum. Bakınız kablonun durumunu görüyorsunuz. Hafiften böyle eğimli gidiyor. Yani tamamen gergin değil. Aynı şekilde arka tarafın kablosunu da takıyoruz.
Şuradaki arka e, şöyle hafiften çevirim göründü. E, vites arttırıcısındaki vidayı saat yönüne doğru çeviriyorsunuz. E, sona kadar sıkın. Hatta biraz gevşek bırakabilirsiniz. Yani sona kadar sıkın. Sonra saat yönünün tersine şöyle bir tur çevirin. Yerine geçiriyorum. Başlıkları kontrol ediyoruz arkadaşlar, tam oturdu mu diye. Sonra ben size şöyle göstereyim. Özür diliyorum biraz e, rahat olmadığı için. Bakınız, e, şuradaki yassı bir pul var. Orada görüyorsunuz bir hafiften e, kanal gibi bir şey var. Vites teli o kanalın şöyle biraz daha açayım. Görüyorsunuz değil mi? Vites telini o kanalın oraya geçiriyorum ve alyan anahtarıyla sıkacağım. Kanala geçirdim gördüğünüz gibi. Teli gerdirerek alyanla sıkıyorum. Evet. İşimiz bitmedi arkadaşlar. Vites teli ve kablosunu değiştirince ne yapıyoruz? Şimdi başlıkları da değiştirdik. Ee, vitesimiz şu an en küçükte, öyle diyeyim yani. Boşta, öyle diyeyim. Vitesi şöyle elinizde tutun arkadaşlar. Fren, vites telini tutun elinizde. Vites attırıcı ve vites telini tutun. Şu şekilde hafiften teli gerdirin. Bakınız vites attırıcı tutuyorum. Sonra e, orta taraftan da aynı şekilde. Teli hafiften şu şekilde gerdiriyorsunuz. Niye böyle yapıyorum arkadaşlar? Vites e, kablo başlıkları yeni olduğu için e, belki elimizde tam oturtmamış olabiliriz. Bu şekilde baskı yaptığımız zaman, yani gerdirerek vites kablolarının, yani başlıkların tam oturmasını sağlıyoruz. Bakın ben onu yaptım. Vites teli hafiften boşa geldi. Yani bunu yapmazsanız ne olur? Ee, vitesi ayarlarsınız. Çıkarsınız yola. Birkaç dakika sonra bakarsınız vites atmıyor. Çünkü neden? Tel gevşeyeceği için, başlıklar yerine oturduğu için ee, tel gevşeyecektir otomatikman ve viteslerinizde e, kötü atış olacaktır. Bu şekilde vites teli ve kablosu değişimini yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra vites telimizi kesiyoruz.
Yan keskimizde tel başlığımız var. Şu şekilde alüminyum. Yani farklı tel başlıkları var. Onu da kestiğimiz telin ucuna takıyoruz. Tel dağılmasın diye. Biliyorsunuz kesilen tel bir süre sonra dağılabilir. Ve deniyoruz yani. Yani ben şu an hissedebiliyorum. Gayet e, hafif, daha rahat çalışıyor. Evet, e, tekrardan bunu yaptıktan sonra dostlar ne yapıyoruz? En son olarak kapağı şurada gördüğünüz gibi bir tırnak var. O tırnağı şu arkadaki yere geçiriyoruz. Arkada yeri var. İlk önce tırnağı geçiriyoruz. Sonra buradaki tırnağı yerine geçireceğiz. Duydunuz. Çıt diye yerine geçti. Kapağımızı da taktık. Vitesimiz çalışıyor. Daha sonra ayarları yapacağız. Ayarları da e, bir dahaki zamanda başka videolarda gösteririm daha detaylı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve tekrardan özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü kameraya sağa sola aldığım için e, bu tarz durumlarda ya çok uzaktan çekeceğim, kamerayı oynama, oynatmamak için, ya da bu şekilde göstererek çekeceğim için e, maalesef e, profesyonel bir video çekimi olmuyor. O yüzden tekrardan özür diliyorum. Önemli olan bilgiyi alabilmeniz. İnşallah e, bir şeyleri verebiliyorumdur. Çok teşekkürler.